Kadınlara da saç ekimi uygulanır. Daha çok şu şekilde bandana bağlayanlarda bu ihtiyaç doğuyor. Çünkü baskı uygulandığı için burada daha çok kapalı kadınlarımızda oluyor. Baskı uygulandığından dolayı saç köklerinde körelme oluyor. O zaman mecburen tabii yoksunluk yaşadığı için de saç ekim operasyonu gerçekleştiriliyor. Burada yöntem olarak eğer ki şurası tamamıyla bomboş olmuş ise safirde yapılabiliyor, DHI sistemde yapılabiliyor. Ama diyelim ki seyrelmeler var, ondan da çok ciddi şikayetçi, saçını kesmemek için DHI sistem daha uygun oluyor. Donör alanda pencere şeklinde diyorum ben böyle, bütün alan kesilmeden sadece şu şekilde düşünün. Üstte saçlar duruyor, altta duruyor, sağda ve solda duruyor. Orta bölgesinden böyle alınıp yine homojen şekilde tabii hesaplamalar yapılarak böyle bağlayabilmesi ve kamufle edebilmesi için o kökleri işte eksik olan yerlere yerleştirilme işlemi. Burada tabii yüksek rakamlar olamıyor hepsi kesilmediği için. Yani 3000'lere kadar 2000-3000 arasında bir sayıya ulaşılabiliyor. Diyelim ki erkek tipi saç dökülmesi var. Full alan boşalmış. O zaman mecburen tabii yüksek sayıya ihtiyaç olduğu için bütün saçlarının hepsini tıraş etmemiz gerekebiliyor. Sakal ekiminde şöyle düşünelim. Şimdi yönler aşağıya doğru olması gerekiyor. Birincil olarak en önemli faktör doğallık diyoruz ya hani. Burada yönlerin de aşağıya doğru ve donör alanında ikili, üçlü, dörtlü, beşli hatta altılı bile saç köklerinin olduğu greftlere rastlayabiliyoruz. O yüzden sakal ekiminde bunlar birden çıktığı zaman çok kaba bir görüntüye sebebiyet vereceği için arka donör alanından alınır iken greftlerin tekli olanlarını tercih etmemiz gerekiyor. Mesela saç ekiminde tam tersini yapıyoruz. Hani bir kanalın içerisinden bir tane saç teli geleceğine üçlü beşli varsa onları da alalım, çarpı 3 çarpı 5 yapalım diye düşünür iken sakalda tam tersi, doğal olması için tekli greftlere ulaşmak gerekiyor. Aynı zamanda da kanalları kendi yönlerine doğru yapmak gerekiyor. Tabii çizim de çok önemli. Yani tam bir sakal çizimini, buradaki olan boşluklara da dikkat edildiğinde sakal ekiminde de çok güzel sonuçlara ulaşabiliyoruz.
Çok güzel bir soru. Yüz, yani normaldeki yıkadığımız gibi bu şekilde tabii ki olmaması gerekiyor. Nasıl ki saç ekiminde tamponlar şeklinde yapıyor isek aynı. Burada da tampon şeklinde solüsyonlarımızı sürüyoruz. Daha sonrasında şampuanıyla beraber yine tampon şeklinde durulamış oluyoruz. Uyku pozisyonunda sırt üstü yatar şekilde olacak. Boyun yastığı verilmeyecek çünkü bu bölgelerimizde de saç köklerimiz olduğundan dolayı kıl köklerinin çıkma ihtimaline karşın sadece kendisini birey hani komutlayacak. Sırt üstü yatışı. Yan yatarsa ne olur? Sürtünürse çıkar. Bundan dolayı ilk 5 gün en önemli söylediğimiz ilk 5 günde dikkat ederse daha sonrasında çok bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. 8-10 gün içerisinde iyileşme, özellikle 9. 10. günlerdeki kabuk dökmeden sonrasında genel olarak güzel bir iyileşme gözlemlenir. Ne zaman çıkarlar? Aynı işlem aslında cildin altındaki tabakalarımızdan cildin yüzeyine gelmesi, sonrasında kendini göstermesi dediğimiz süreç toplamda 4 ayı bulur. Maksimum 5. ayda görürüz. Maksimum 5.